Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan ve bugün Minecraft Survival Games'in 20 bölümüne hoş geldiniz. Last Zoo map'indeyiz. Girişimi değiştirdim arkadaşlar. Serinin ismini de Survival Games olarak değiştireceğim. Girişimi artık İsmet RG'nin gibi gireceğim. Çünkü güzel. Şimdi oyun başlıyor. To go. Hop, fake attım onlara. Bu map'i hiç bilmiyorum şu an. Yani gidiyorum şu an. Yani bunu bulduk. O diamond. La şakmaka diamond say. Şimdi bunu giy. Bunu giy. Bir de bunu giy. Tamamdır. Bu şey güzelmiş. Şimdi PvP başladı artık. Herkes birbirine vurabilir. Bu chest güzelmiş. Bu map'te bir daha oynarsam rotam bu olur. Çünkü diamond falan çıkıyor. Şunları al. Hemen giyelim bunları. Buraya gelen birisi yok şu an. Orada bir tane chest var. Oraya nasıl gireceğiz? Arkadaşlar bir sürü şey oynadım. Yani video çekmediğim halde de oynuyorum bazen Hunger Games. Kazan deathmatch'e kalıyorum. Hep deathmatch'te ölüyorum. Hani yani böyle gelişirken de birkaç tane adam kesiyorum ama gene de deathmatch'te kaybediyorum. Neden öyle oldu hakkında bir fikrim yok. Deathmatch noob'uyum ben. Aslında bir tanesinde kazanmıştım. Adam görünmez adam çıkıyor bazen. Görünmez adam çıktı, öldürdü beni. Şu an kaç tane demirim var? Hiç yok. Bir tane daha diamond bulsak diamond kılıç yapacağız. İnşallah bu bölüm çıkar ilk deneyişim. Çıkar dedim. Şuradan burada ne var? Burada bir tane chest var. Bunu al, bunu al, tamamdır. Flint and Steel'i buraya koyalım. Buraya bunu koyalım. Buraya da bunu koyalım. Tamamdır. Burada var mıdır? Yoktur.
O merdivenden çıkacaktık, çıkmadık. Merdivendeymiş lan o. Şu an kaç kişi? Burada gözükmüyor ama deathmatch'te herkes çıkabiliyor. 5 dakika var deathmatch'e. Chest var, inşallah iron çıkar. Ve çıkmadı. Şuraya da hemen bunu koy. Tam iron set olmaya yakınız. Şunları atalım. Yayımız var ama okumuz yok maalesef. Bunlar bende var. Şunları al hemen. Şunu da at, şunu da at, şunu da at. Tamamdır. Şimdi buraya bunu at, tamamdır. Envanter düzeni böyle olsun. Chestler yenilensin. Evet, ilk baştaki eve gideceğim. Oradan bir tane diamond çıkarsa çok süper olur. Şunları bir daha alalım, belki bir şey çıkar. Şeyi alalım. Bizim iron pantolonumuz var. Orada yoktu, burada var. Bu evde. Ok bulduk bir tane. Güzel. O eve de gidebilsek güzel olur. Burada var mıdır? Yok burada. Şimdi şurada ağacın dibinde bir yerde vardı. Şuradakini alalım hemen. Şu evdeki. Buraya da bir girişini bulabilsek. Bulduk, tamam. 3, 4 dakika, 3 dakika var. Oo, ben buraya daha önce girmedim lan. Chest var mı burada? Yok. Burada var. O ok bulduk, tamamdır. Hop. Iron da bulamadık. Diamond da bulamadık. Bu başka bir yer galiba. Biz başka bir yere geldik. Evet, bizim buradan hemen şu chest'i alalım. Bir şey çıkmadı.
Evet, biz buna girmiştik galiba. Şurada vardı. Yemek çıktı her zamanki gibi. Şu çiğ et yerine çiğ etle ekmeği değiştirelim. Başka pişmiş bir şey var mı? Yok. 2 dakika var deathmatch'e. Biz daha iron set olamadık. Ortayı bulabilsem mi güzel olacak ama. Orada da chest var. Uzanmıyor mu ya? Heh. Tamamdır, iron set olduk galiba. Ve iron set olduk, tamamdır. Sadece kılıç eksik. Onu da yaparız bir zaman. Evet, buradan almıştık galiba. Şu an ortada mıyız? Evet, ortadayız şu an. Şuradan o chest'i de aldık mı tamamdır. Şu an 3 kişi var. Diamond çıkmadı. Çok şanssızız. Diamond çıktı, tamamdır. Ortaya gidebilirsek gideceğiz. Orada da adam var. Kesmeyi deneyeceğim onu. Şu an ne yaptığını bilmiyorum. Hop, adam geliyor. Kes onu. Neden kesmiyor onu? Allah, adam bana geliyor. Diamond'ım var ama diamond kılıç yapamıyorum ya. Bala bak. Envanter düzenlemesi yapmam gerek. Niye vuruyorsun lan? AFK. İlk bunu öldürmem gerek. Hadi be. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gene deathmatch'te kaybettim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.